bırakın kendi haline Kendi köşesine çekilsin Terapiye henüz başlamadın bile Ordumu sen daha hiç görmedin Ben seni serseri katilinim Serseri bitleri beynine veririm Bayrağı yatak odanın dört köşesine dikerim Mira bitte kim varsa Hepsini götten sikerim Bu benim serseri serbest stilim Pesimist duygulara sadece tek rant veririm Altıcak gerilim Belki kaptanıydın şehrinin ama sen gemini bırakıp terk ettin Sevk ettin sen bizi bunu yapmaya gönderdik Gidi renkli karanfilleri serpiştirdik mezarına Sen aklına takılana bakana kadar biz yola çıktık konvoyla Senin için daha birçok bit soladı Silahını Vod, bir beni sustursun Vod, etleri kabus bulursun Ko Ankara'da senin ismin yok Siktir, her rapin Bu flowları dinle, seni kendine getirir Bu ucuva piçlere işin ne demektir? Söyler misin? Kütüphaneye git cilt cilt Al bedi, karıştır bana söz yaz Ulu ustana bir tas seni sikmek farz Asit caz plaklarından Pesimize bir mezar kaz Azdırdığımız bitler Hey sürtük seni kim sikler Sık tutan ellerin sahibi sizler Merkezden seslenen bizler Aksanını ah, çizecek seni arkadan düzecekler Seni arkadan düzecekler seni kim Seni arkandan düşecekler. Sürtün seni kim Seni arkadan düşecekler. Sesimiz <laughs> Oh uh -huh.